Tatil planıyla devam ediyoruz. Bugün ilk bölümde önce tabii ki Ege'deki turizmi konuşacağız. Önümüz bayram tatili. Bayram tatili artık tabii birleştirilince hafta içiyle birlikte de toplamda 10 güne 9 güne çıktı. Dolayısıyla bunun da aslında tam da tatil sezonundayken turizmi canlandırması bekleniyor. Bodrum'a gideceğiz. Bodrum'daki rezervasyonları konuşacağız. KempinskiHotel BarbarosBay Bodrum Genel Müdürü Sayın Ferman Doğan bugün ilk bölümde bizlerle. Ferman Bey merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, teşekkür ederim konuk ettiğiniz için. Size ve A Para ekibine saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz biz de yayın davetimizi kabul ettiğiniz için. Şimdi önce ben aslında bu bayram tatilini sormadan önce biraz Haziran'la başlamak istiyorum. Haziran'ı nasıl geçirdiniz? Yani bu gelen talep, beklentiler bu sezon için size ne söylüyor? Bodrum'da ne görüyorsunuz şu an?
Evet, 2021 rakamlarını baz alırsak ciddi bir oranda bir artış var. Biz Haziran ayını çok iyi geçirdik Bodrum genelinde. 2021'e göre yaklaşık %30'luk bir artış var. Hatta şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki 2019 rakamlarını geçtik.
Dolayısıyla aslında bir nasıl denir, salgın sonrası büyük bir geri dönüş olduğunu görüyoruz. Bu sanıyorum işte büyük şehirlerde, İstanbul'da da etkili, Çeşme, Bodrum gibi tatil yerlerinde de ağırlıklı geçen sene gitmeyen, ondan önceki sene gidemeyenler bu sene daha fazla dönüş yapıyor gibi. Temmuz için beklentiniz bu bayram tatilinin de birleştirilmesiyle nedir? Bu 9 günlük bayram rezervasyonları ne durumda şu an?
Rezervasyonlarımız şu anda büyük talep görüyor. Yani ön rezervasyonlara baktığımızda yine 2021 ve 2019'da karşılaştırdığımızda yaklaşık %30'luk bir artış görüyoruz. Erken rezervasyonlarda Bodrum özeli için konuşuyorum. İngiltere, Amerika, Almanya ve Rusya'dan büyük talep var. Ve şu anda yani Temmuz çok sağlıklı görünmekle birlikte hızlı bir şekilde tabii bayramın da 9 gün oluşu ve bu tatil süresinin birleştirilmesi yani son 2 yıldır evde kalan bütün misafirlerimizin bir an önce kendilerini tatil yörelerine yönlendirmeleri konusunda bayağı bir talep var. Temmuz bizim için çok sağlıklı görünüyor. Rakamlardan ve rezervasyonlardan memnunuz. Bodrum özeli için Bodrum artık Ege çanağında fiyat konusunda da Yunanistan ve İspanya ile yarışır durumda. Dolayısıyla Temmuz ve Ağustos bu sene için çok hızlı ve sağlıklı gidiyor.
Aslında ben de bunu söyleyecektim. Yani Bodrum'un özellikle tabii geçen seneden daha önceki yıllarda da başlayan ama tabii araya salgın girdi. Sonrasında geri dönüşünde biz bugün mesela siz biraz Yunanistan, İspanya dediniz, muhafazakar davrandınız. Ben Monaco diyeyim. Çünkü gerçekten böyle bir kitle olduğunu görüyoruz.
Evet.
İşte her gün gazetelerde dünyaca ünlü iş insanlarının, oligarkların, mankenlerin, modellerin ya da Hollywood yıldızlarının artık Bodrum'a gittiğini görüyoruz. Bodrum böyle bir kapasiteye geçti. Fiyatlar, belki verilen hizmet, potansiyel, işte yat turizmi vesaire hepsi bu noktada. Bu Bodrum'u nereye taşıyor? Yani biraz tabii siz dünya pazarını da çok iyi biliyorsunuz, rakipleri iyi biliyorsunuz. Biraz oralarla kıyaslayarak anlatabilir misiniz Bodrum'u?
Tabii ki yani sizin de dediğiniz gibi Bodrum artık yani domestic bir lokasyon değil, international bir lokasyon haline döndü. Yani Uzak Doğu pazarından mesela Bodrum'a çok büyük bir ilgi var. Düğün ve event anlamında. Hint düğünleri mesela Bodrum'da çok popüler hale geldi ve biz kendi otelimizde de yaklaşık 8 tane Hint düğünü gerçekleştirmeyi düşünüyoruz bu sezon için. Bunun yanı sıra Bodrum'u diğer bölgelerden ayıran özellik Bodrum'un hem havası hem doğal yapısı hem de sezonun uzun oluşu, yani yaklaşık 8 aylık bir sezonumuz var. Hatta yani Ekim ve Kasım aylarını da dahil edersek Bodrum'da hava hala diğer bölgelere göre çok güzel ve yani tatil yapılabilecek bir yöre konumuna koyuyor. Bunun yanı sıra Bodrum'da uluslararası markaların gelmesi, sizin de dediğiniz gibi cemiyet hayatının, ünlülerin, mankenlerin, oligarkların, iş adamlarının geldiği bir üst pazar konumunda şu anda. Biz hem kendimizi Bodrum içi, Türkiye içi otellerle hem de işte Yunan adalarıyla, işte Mykonos'la, İspanya'nın Kanarya adalarıyla, Mısır'ın tatil bölgeleriyle falan, yani Ege çanağıyla kendimizi kıyasladığımızda Bodrum'un uluslararası pazarda da yerini yükselttiğini ve koruduğunu görüyoruz. Bunun en büyük özelliklerinden bir tanesi de Türk misafirperverliğinin diğer ülkelere göre daha ön planda olması.
Ve kalitenin ön planda olması. Dolayısıyla yani Bodrum kendisini uluslararası pazarda sizin de dediğiniz gibi belki bir 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl sonra biz Monaco'yu da geçeceğiz. Dolayısıyla biz Bodrum'da çalışan turizm çalışanlarına, Bodrum'da yapılan yatırımlara ve devletimizin Bodrum'a gösterdiği özel ilgiyi birleştirerek Bodrum'u bir üst noktaya taşımak için hep beraber turizmciler olarak çalışıyoruz ve sonuçlarını da görüyoruz.
Şimdi burada tabii ben gelirler noktası tarafına da dikkat çekmek istiyorum. Çünkü bizim turizmdeki en büyük problemimiz zaten gelen turistin harcadığı paranın düşük olması genel anlamda. Bu tabii biraz Antalya özelinde her şey dahil ya da ultra her şey dahil sistemin bunu düşürdüğü söyleniyor.
Evet.
Ama onun da şimdi bir yandan esnafa vesaire katkısı da olabiliyor. Ama genel anlamda işte İtalya ile İspanya ile kıyaslandığında gelen turist sayısı fazla ama turistin bize bıraktığı gelir düşük.
Evet.
Bunu söylüyor turizmciler. Dolayısıyla bu Bodrum gibi ya da marka otellerin ya da işte bu Türk misafirperverliğinin ya da son dönemde artan iyi marka algısının geri dönüşlerini nasıl görüyorsunuz biraz daha Ferman Bey? Bu sene çünkü zaten içerideki maliyetlerle malum fiyatlar da yükseldi. Ama bunun yabancı turistin bıraktığı para cephesinde nasıl bir değişiklik gösterdiğini görüyorsunuz?
Evet, ya 2019 rakamlarına baktığımızda Türkiye yaklaşık yani 45 milyon turist ağırladı ve ortalama 1000 dolar harcamayla bir turist sayısı geliyordu. Bu da 45 milyar dolara tekabül ediyordu 2019'da. Biz 2022 yılında bu rakamın 55 milyona çıkmasını hedefliyoruz ve ortalama kişi başı harcamayı da 1500 euroya çıkarmayı hedefliyoruz ve şu anda bize yani verilen sonuçlar, işte baktığımız Mayıs, Haziran, Temmuz rakamlarına baktığımızda, rezervasyonlara baktığımızda bu rakamın çok sağlıklı bir şekilde yükseldiğini görüyoruz. Tabii ki orantılı olarak buna bağlı olarak maliyetlerimiz de artıyor. Ama yani Bodrum özelinde gelen bir turistin ortalama 1500 ve 2000 euro para bıraktığını söyleyebiliriz ki bu da yani 55 milyon turist ağırladığımızda 75 milyar euroluk bir gelire tekabül edecek. Dolayısıyla yani misafir portföyündeki harcama Alışkanlıkları da değişti tabii ki pandemiden sonra.
Evet.
Ve yani dünya genelinde olan bir hayat pahalılığı her tarafa etki ediyor. Aslında buna rağmen rakamlar fena değil, yani iyi. Tabii bunun burada şunu da göz ardı etmemek lazım. Yani Rusya'nın Ukrayna'yla savaşta olması şu anda büyük bir Türkiye için, özellikle Türkiye için büyük bir risk. Yani çünkü hem Ukrayna'dan hem Rusya'dan Türkiye'ye milyonlarca insan geliyordu ve Türkiye'yi çok seviyorlar iki ülkede.
Doğru.
Bunun da etkisini yaşıyoruz ama 2019'u geçeceğimizi hem doluluklar oranında hem gelir oranında geçeceğimizi çok net bir şekilde görebiliyoruz şu anda.
Ferman Bey, ben markanız özelinde de aslında biraz hem Bodrum'daki yerinizi hem yatırımlarınızı hem de potansiyelinizi sormak isterim. KempinskiHotel BarbarosBay Bodrum bünyesinde neler yapıyorsunuz? Otel doluluklarınız şu an özellikle hitap ettiğiniz kesim hizmetler noktasında ne söylersiniz?
Evet, KempinskiHotel BarbarosBay Bodrum, Bodrum'un yani en eski ve en köklü ve en ilk uluslararası markası, ilk 5 yıldızlı markası. Bodrum'da bulunduğumuz nokta Bodrum'un en güzel koyu ve doğal bir yapısı var. Bozulmamış bir yapısı var. Bizim kendimize ait yaklaşık 10 yatı ve gemiyi barındıracağımız bir marinamız var. Kendi bünyemizde Barbarossa Farm diye bir çiftliğimiz var. Dolayısıyla biz kendi çiftliğimizde yetiştirdiğimiz ürünleri kendi mutfaklarımızda kullanarak organik ve sustainability dediğimiz, sürdürülebilirlik dediğimiz
Hı hı.
bu yapıyı ön plana çıkarıyoruz. Bünyemizde bu sene Saigon Restoran dediğimiz restorantımız, Uzak Doğu restorantı, işte Hindistan'dan ve Uzak Doğu'dan getirdiğimiz ünlü şefler var. Aynı zamanda İtalya'dan Ciccio Sultana adlı bir beyefendi, iki Michelin yıldızlı bir şefi bünyemize dahil ettik. Bunun yanı sıra rezidanslarımız var. 72 tane çok güzel, çok özel rezidansımız var.
Evet.
Otel doluluk oranlarına baktığımızda şu anda biz %60'lardayız. Tabii bu bayram periyodunda daha da yükselecektir. Biz bulunduğumuz nokta itibariyle gerçekten kendimizi özel bir konuma koyuyoruz. Zaten misafirlerimiz de geldiği zaman bir geldiklerinde bir daha gelmek istiyorlar. Şöyle bir durum yaşıyoruz biz Kempinski Bodrum'da. Haziran ayında gelen Eylül ayına tekrar rezervasyon yapıyor. Bu da tabii ki buradaki güzel doğanın, muhteşem denizinin ve oradaki işte güzel hizmetin yansıması oluyor. Dolayısıyla biz yani Bodrum'da yani hem lider ve lokomotif bir oteliz.
Hı hı.
Böyle bir otelde tabii ki çalışmak ve ekip arkadaşlarımla beraber her gün bunun mutluluğunu yaşıyoruz.
Ferman Bey, çok teşekkür ederim. Yayına katkı için, kıymetli görüşleriniz için çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum size.
Teşekkür ederim. İyi bir sezon diliyorum ben de size. KempinskiHotel BarbarosBay Bodrum Genel Müdürü Sayın Ferman Doğan'ı ağırladık ve Bodrum'daki son durumu konuştuk. Devam ediyoruz.